Toplumda kan kanserinin türlerinden biri olarak bilinen lösemi, kemik iliğinden kaynağını alan ve kan üretmeye yarayan kök hücrelerden birinin gelişiminin bir evresinde duraklaması ya da kontrolsüz ve aşırı bir şekilde çoğalmaya başlamasıdır. Çocukluk çağındaki kanser vakalarının yüzde otuz beşini lösemi oluşturuyor. Bu yüzden birinci sırada. Aslında lösemi her yaş grubunda görülebiliyor ama en sık görüldüğü yaş aralığı iki ve beş yaş arası.
Çocuklarda lösemi hastalığının ilk belirtileri iştahsızlık, kansızlık, zayıflama, bacaklarda kemik ağrıları, cilt altında kanamalar, burun ve diş eti kanamaları ve ateştir.
Özellikle enfeksiyon kapmamak için toplum içinde takmak zorunda kaldıkları maske çoğu zaman toplum açısından yanlış algılanıyor. Lösemili çocukların bulaşıcı bir hastalık taşıdıkları önyargısına ulaşılıyor ve tabii ki de bu durum çocukların tecrit hayatı yaşamasına neden oluyor. Fakat global ölçekte savaştığımız bu hastalığın gündemi sonucunda empati kurmak artık hiç de zor değil.
Merhabalar, bugün sizlere LÖSEV nedir, amaçları nelerdir bundan bahsedeceğim. LÖSEV, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı'dır. Türkiye'deki tüm lösemili çocuk hastalara ve ailelerine ücretsiz hizmet sağlar. Hiçbir kar amacı gütmez ve tamamen kamu yararına çalışan bir vakıftır. LÖSEV, ailelerine ve lösemili çocuk hastalara kalıcı hizmet sağlamak için çalışır. Ve bu yüzden de LÖSEV, Türkiye'deki ilk ve tek lösemili çocuk hastalara özel hastane olan Lösente'yi kurmuştur.